Fransa, Polonya, Ukrayna, Romanya, Gürcistan ve Türkiye'den toplam kırk iki müzik insanının bir araya geldiği bu proje yirmi dokuz Temmuz'da başlayıp yedi Ağustos'ta son buluyor. Antakya Polifonik Korolar Derneği'nin proje koordinatörü Sayın İbrahim Miroğlu'nu buraya davet ediyorum.
Defne Gençlik olarak kurulduğumuz tarihten bu yana Hatay'a binlerce yabancıyı getirdik ve Hatay'ı yine dünyaya taşıdık.
De anlattığı gibi Antakya Polifonik Korolar Derneği'nin e, bu Avrupa Birliği projeleri içerisinde başvurduğu projelerden bir tanesi. Bizim bu projenin tek hedefi müzik merkezli bir kültürel paylaşım e, hareketiydi ve bu akşam da bunu gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Afişlerde dikkat ettiniz mi? altı altı ülke yedi dilde şarkılar diye bir paylaşım vardı. Her festivale gittiğimizde yerel kültürün örneklerini taşımaya çalışıyoruz. Etkenlerden bir tanesi Arapça türküler, şarkılar.